Evet dostlarım, hocamız tekrar geldi. Ve tedavilerine devam ediyoruz. <laughs> Dur. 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 Kirpi dur. Şu an nes kartlar yapılıyor yavrulara. Aşıları tamamlandı.
Son kuduz aşılarını ve dış parazitlerini yapıyoruz.
Evet. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir dur.
Dur, dur yavrum dur. Dur, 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 dur. Sıpalar size geliyor sıra. Evet, son aşıları da yapılıyor. Sıpalar size. Şunlara bak ya, iğne olmak için can atıyorlar. <laughs> Aha, mamaları döktü. Kurt. Alper kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Evet, bol bol su her yere. <coughs> Çocuklar. Sıpalar size. Kim döktü mamaları? Kurt. Mamayı dökmüşsün. Niye öyle yaptın? Sesle.
Tamam.
Maviş.
Şimdi diğer beyaz halledeyim.
Dostlarım sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar.
Gel.